Almanya'da yeni yapılan bir araştırma, 2000'lerin başında doğan gençlerin kendilerinden 10 yıl önce doğanlara kıyasla bekar olmaktan daha memnun olduğunu ortaya koydu. Almanya'daki Mainz Johannes Gutenberg Üniversitesi tarafından yayımlanan araştırmaya göre uzmanlar ülkede 2008'den bu yana romantik ilişkileri ve aile dinamiklerini inceleyen bir araştırma grubunun verilerini analiz etti. Araştırmacılar 2008-2021 döneminde kurumun yıllık yaptığı ve yaklaşık 12.000 kişinin katıldığı anketlerin sonuçlarını inceledi. Araştırmacılar 2001-2003 yıllarında doğan gençlerin 1991-1993 yıllarında doğanlara kıyasla bekar olmaktan önemli ölçüde memnun olduğunu tespit etti. Araştırmanın başyazarı psikolog Doktor Tita Gonzalez Aviles yaptığı açıklamada özellikle Batı ülkelerinde bekarlığın eskiye göre sosyal açıdan daha kabul edilebilir bir duruma döndüğünü belirtti. Aviles, bugünkü gençlerin hayatlarını bireysel yaşamaya daha fazla değer verdiğini ifade ederek bu nedenle bekar olmaktan memnun olabileceklerine işaret etti.